Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Arçelik buzdolabının kış ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bizim üst kısım buzdolabı, alt kısım derin dondurucu. Nasıl yapıyoruz? Buradaki kar işaretine basıyoruz ve buradan ayarımızı değiştiriyoruz. Biz Antalya'da olduğumuz için altı dereceyi kullanıyoruz. Siz sekizde kullanabilirsiniz sıcaklığınıza bağlı olarak. altıya aldık. Alt kısmı ise eksi on sekizde kullanıyoruz biz. Eksi on sekiz yapıyoruz. Üst kısım altı derece, alt kısım eksi on sekiz derece. Nereden değiştiriyormuşuz? Buradaki kar işaretlerine basıp buradan istediğimiz kısma getiriyoruz. Biz Antalya'da yaşadığımız için buzdolabı kısmını altı derecede, alt kısmı eksi on sekiz derecede kullanıyoruz. Siz de buradan istediğiniz ayara getirebilirsiniz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.